Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda tek hücrede bulunan isim ve soy isimleri veya boşlukla ayrılmış iki tane kelimeyi ayrı iki tane hücreye nasıl fonksiyonla beraber ayırabileceğimizi göstereceğim. Bunun için kullanacağımız formüller bul ve e, parça al formülleri arkadaşlar. Bakın ilk olarak eşittir diyorum. Bul diyorum. Parantezimi açıyorum. Şimdi bulmasını istediğim metni soruyor. Ne yapacağım? Buradaki boşluğa göre aratacağım için bakın bir tırnak işareti koyuyorum. Çift tırnak. Boşluk tuşuna basıyorum. Tekrar çift tırnak işareti koyuyorum. Noktalı virgül diyorum. Bu boşluğu nerede arayacak? Hangi metnin içinde? A bir hücresinin içinde arayacak. Tekrar noktalı virgül koyuyorum. Başlangıç değeri de bir olsun diyorum. Parantezimi kapatıp Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi boşluğumun buradaki e, hücremin içinde kaçıncı karakter olduğunu bana buraya getirecek. Bu karakteri kullanarak bundan parça alacağım. Bunun için ne yapacağım? Bakın boşluğum altıncı karakter. Birden başlayıp altıncı karaktere kadar olan kısımları parça al komutuyla beraber, fonksiyonuyla beraber alacağım. Bulun baş, baş tarafına geliyorum. Eşitlerin hemen yanına bakın. Parça al yazıyorum. Parantezimi açıyorum. Şimdi benden ilk olarak metni soruyor. Metin neredeydi? A bir hücresindeydi. Tıklıyorum. Noktalı virgülümü koyuyorum. Başlangıç sayısı diyor. Başlangıç sayısı olarak e, birinci karakterden itibaren almasını istediğim için bir diyorum. Noktalı virgül koyuyorum. Bakın karakter sayısı diyor. Karakter sayısını zaten bana bul fonksiyonum getiriyor. O yüzden bulun sonuna gidiyorum. Parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi ilk parçamı aldım. Şimdi ne yapacağım? İkinci parçamı alacağım. Bunun için onun, bu formülde C bir hücresine yazacağım. Bakın eşittir diyorum. Yine aynı şekilde bul diyeceğim. Neyi bulacağım? Boşluğu. Çift tırnak yapıyorum. Boşluk tuşuna basıyorum. Tekrar çift tırnak yapıyorum. Parantez tırnak noktalı virgülümü koyuyorum. Metnin içinde diyor. A bir metnimin içinde arasını istiyorum. Tekrar noktalı virgülümü koyuyorum. Başlangıç değeri olarak bir diyorum. Parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Bakın yine gördüğünüz gibi altı rakamını elde ettik. Şimdi ne yapacağım? altıncı karakterden itibaren başlayarak sona doğru gidecek. Bunu nasıl yapacağım? Ben buradaki A bir hücresindeki karakter sayımı bulup eğer e, boşluğun olduğu yani karakter sayısından çıkartırsam bana boşluktan sonraki karakter sayısını vereceği için ben ne yapacağım? Bakın bu fonksiyonun hemen başına geleceğim. Bu fonksiyonun başına geleceğim.
Evet, ne diyeceğim? Bakın uzunluk diyorum. Parantezimi açıyorum. Metni diyor. A bir metnini seçiyorum. Parantezimi kapatıyorum. Bu bana A bir metnimin uzunluğunu verecektir. Eksi diyorum. Bu formüle gelen boşluğumun hangi satırda olduğunu buluyorum gördüğünüz gibi. Bu ikisinin farkı bana boşluktan sonraki karakter sayısını boşluk dahil verecektir arkadaşlar. Bak, boşluk hariç verecektir. dokuz karakter demiş. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, dokuzuncu karakter geldi. Şimdi ne yapacağız? Bu formülü kullanacağız. Bunu bakın parantez içine alıyorum ben. Bu formülü nerede kullanacağım ben? Parça al komutunda kullanacağım. Parça al diyorum. Parantezimi açıyorum. Şimdi metin A bir metni seçtim. Noktalı virgülümü koydum. Başlangıç bölümüm neydi? Bul. Parantez açıyorum. Bu parantezi tekrar kapatırsanız bir daha bakın noktalı virgül koyuyorum. Şimdi bunun içinde parantezin içine geliyorum. Ee, neyi bulmasını istiyorum? Boşluk. Bakın çift tırnak boşluk yaptım. Çift tırnak. Bu değeri bulsun istiyorum. Buradaki metnin içinde birden başlayarak diyorum. Evet. Nereden başlayacak? Bu değer bize altıyı döndürüyordu. altıdan itibaren başlayacak. Uzunluğu kadar bana veri alacak arkadaşlar. Sonra gidiyorum. Parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi altıncı karakterden başladığı için bir tane eksik alıyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Biz buraya geleceğiz. Bakın bu uzunluk eksi bul e, fonksiyonun sonuna, yani bul en sondaki bul fonksiyonun sonuna artı bir yazacağız ve Enter'a basacağız. Artık gördüğünüz gibi e, isim ve soy ismimi ayrı hücrelere ayırmış oldum. Bunu değiştirelim hemen. Bakın Ahmet, Mehmet yapalım. Gördüğünüz gibi ikisini de ayırıyor. Tabi bu aradaki boşluk tuşuna fazla basıldığında gördüğünüz gibi C kısmına da e, C hücresine e, fazladan boşluk atıyor. Bunu engelleyebilirsiniz. Bakın geldim C bir hücresine. Eşittirden sonraya geldim. Kırp yazıyorum. Parantezimi açıp formülün sonuna gidip parantezimi kapatırsam artık arada ne kadar boşluk olursa olsun bu boşluğun tamamını kırpıp bize net rakamı, net kelimeyi verecektir. Kolay gelsin arkadaşlar.